Evet arkadaşlar, bugün asansör çekeceğim. Karya davetteyiz. Mavi etiketli, bakın geldi. İnelim. Evet. E, kaçı çıkalım? İkiye çıkalım. Kapı kapanıyor. Çıkıyoruz. Mavi etiketle. Şu an iki bin on altı model. Bakın çıkıyoruz.
İkinci kat, second floor.
Bakın buradan konuşuyor. Şöyle.
Kapı açılıyor. Door is open.
Evet.
Asansör aşağıya gidiyor.
Böyle kapı kapanıyor.
Elevator is going down.
Bakın değişik ses çıkarıyor inerken. Artık OTIS on yedi kişilik iki yüz yetmiş beş kilogram.
Sıfırıncı kat, main floor.
Böyle
Kapı açılıyor.
indik.
Door is open.
Evet. Bugünkü videoda bu kadar.
Elevator is going up.
Bakın.
Door is closed.
Bakın hadi. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay.